Sayın Valim, değerli
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul'daki riskli yapıların dönüşümünü hızlandıran Yarısı Bizden kampanyasına dair görüntüleri paylaştı. Kurum, sağlam, güvenli yuvalar hayal değil, kira ve hibe desteğimizden faydalanın çağrısında bulundu. Kampanya kapsamında evlerini yenilemek isteyen vatandaşlara sekiz yüz yetmiş beş bin T L hibe, sekiz yüz yetmiş beş bin T L düşük faizli kredi ve yüz yirmi beş bin T L taşınma desteği sağlanıyor. Bakanlık İstanbul'un birçok ilçesinde dönüşüm sürecini sürdürüyor. elli yıllık binaların dönüşüm sürecini anlatan hak sahibi Volkan Dağdevir kampanyanın kendileri için ilaç gibi olduğunu söyledi.
Güngören Merter'de oturuyordum. E, yaklaşık son beş senedir. E, evimiz elli yıllık bir binaydı. E, ve bu kampanyayı duyduktan sonra e, evimizi dönüştürmek istedik. E, bu vesileyle de evimizi e, dönüşümü sağladık. Biz bitti, artık yapamayacağız, artık dayanamıyoruz dediğimizde bu kampanyadan yararlandık. Biz işin bitti, yapamayacağız, nasıl yapacağız, olmayacak derken Yarısı Bizden kampanyası tamamen bize ilaç oldu.